Kur'an'da Peygamberimizin evrenin sonunu bilmediği geçiyor. Ve aniden bataten, yani aniden kopacağı söyleniyor.
Tabii ki.
Kur'an'a baktığımızda bakın Müslim hadisinde sayılanları sayayım.
Doğru.
Bunların hangisi Kur'an'da geçiyor, hangisi geçmiyor'a sonra gireyim. Bir duhan diye geçiyor bir Müslim hadisinde. Evet, Kur'an'da bir ayette duhan geçiyor kadar. İki, deccal diye Kur'an'da hiçbir şekilde bir tanım yok.
Geçmez.
Geçmiyor, evet.
Dabbe geçer ama.
Üç, Dabbetül Arz. Kur'an'da bu da yine bir ayette çok kısaca geçiyor. Ne geçtiğini söyleyebiliriz. Dört, güneşin batıdan doğuşu diyor. Kur'an'da geçmez. Beş, İsa'nın dönüşü yine Kur'an'da geçmez. Hatta İsa'yı Kur'an'da vefat ettirdik diye geçer.
Geçmez, evet. Evet.
Yani bu olabilecek en büyük hatalardan birinin yapıldığı şeylerden biri. Yani Kur'an'da geçmemekle beraber Kur'an'da çelişik bir şey bence İsa'nın geleceğini söylemek.
Bir kere
Altı, Yecüc Mecüc. Kur'an'da bununla ilgili çok kısa bir ifade vardır. Hadiste bununla ilgili acayip bir mitoloji üretilmiştir. Dabbetül Arz, Yecüc geçenlerde de. Biri doğuda, biri Arap Yarımadası'nda çöküşler var. 7, 8, onlar da Kur'an'da geçmemektedir.
evet.
10, Yemen'den ateşin çıkması diyor. Bu da Kur'an'da geçmez.
Bu da Kur'an'da geçmez, evet.
Şimdi benim kanaatim burada, yani Kur'an'dan geçmeyen şeyleri Peygamberimize de sanki ayrıca Kur'an dışında gaybla ilgili bir şeyler gösterip de söylenmiş gibi şeyler, ben hatalı olduğu kanaatindeyim.